Merhaba İkizler Burçları. Açılımınıza bilge kartlardan sizin için bir kart seçerek başlıyorum. Bu kartı açılımın sonunda bakacağız. Evet, bu açılıma horoskop açılımı da diyebiliriz aslında. Ee, horoskoptaki evleri dikkate alarak yapıyorum bu açılımı. Dolayısıyla ilk kart sizin bugünlerde sahip olduğunuz kişilik özelliklerinizle ilgili olacak. Şimdi kılıç altılısını görüyoruz. Şimdi kılıç altılısı bir yerden ayrılmak ya da bir kişiden ayrılmak anlamına gelebilir. Ee, bulunduğunuz yeri bırakıyorsunuz ya da belki de burada tabii ki e, hani hayatınızda bu şekilde bir radikal değişikliğin haricinde e, belki de kullandığınız bir yol, yöntem, uygulama vesaire. E, bunları belki de değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Şimdi burada zorunda kalma e, gibi bir durum söz konusudur. Gönüllü değilizdir aslında bunu yapmaya, direniyoruzdur bir noktada. E, belki de bir alışkanlıkla, yani biz eski durum, eski koşullar devam edip gitsin istiyoruzdur ama sonuç olarak mevcut durum hani pek de size huzur vermiyor. Yani sizi hem ruhsal olarak hem fiziksel olarak yıpratıyor olabilir. Yani siz istiyorsunuz ki mesela hani derenin karşı kıyısına geçeceksiniz mesela ama bir ayağım bu tarafta kalsın istiyorsunuz mesela. Bu mümkün değil. Zaten sizin elinizde olan bir şey de değil. Burada hani direnmenizin de bir anlamı yok. Ondan dolayı gittiğiniz yerde zaten huzur, e, onu söylüyor aynı zamanda. Hani siz burada aslında e, içten içe e, bunun e, olmasının zorunlu olduğunu da görüyorsunuz. Ama dediğim gibi yani istekleriniz ya da duygularınız buna karşı çıkıyor ya da alışkanlıklarınız karşı çıkıyor olabilir ama sonuç olarak aklınız mantığınız ön planda tuttuğunuz takdirde sizin için çok daha iyi olacak bir yere doğru gidiyorsunuz. Bunun farkında olmalısınız diyor. Gelelim ikinci karta. Burada da para ya da diğer fiziksel konularla ilgili gündemimizi görmüş olacağız ve tavsiye konusu. Şimdi Kılıç Prensi'ni görüyoruz. Şimdi burada belki de e, hani beklemediğiniz bir e, hani gelişme olabilir. E, burada yoğun bir zihinsel aktiviteden bahsedilir.
Ee, belki de geçmişte olan bazı konular karşınıza çıkmış olabilir. Siz hızla hatırlamaya çalışıyorsunuzdur mesela, ondan kaynaklı bu yoğun zihinsel aktivite söz konusudur. Ee, ya da hiç beklemediğiniz bir konu karşınıza çıkmıştır. Ondan dolayı bir gerginlikle e, hızla düşünmeye başlıyorsunuzdur. Burada e, verilen tavsiye e, öncelikli olarak e, duygusal durumunuzu belli etmeyin diyor. Yani burada telaşlanıyorsunuzdur, e, kendinizi kötü hissediyorsunuzdur, moraliniz bozuyordur vesaire. Her ne olursa olsun burada duygularınızı belli etmeyin diyor. Sakin kalmaya çalışın. Bunu yapabilmek de sorular sorarak mümkündür ve kolaydır diyor Kılıç Prensi. Üstelik bu şekilde hani sorular sorarak olayı, durumu daha kolay bir şekilde kavrayabilirsiniz ve kendinizi belki de ne şekilde açıklayacağınızı da daha kolay bir şekilde tespit edebilirsiniz. Ondan dolayı burada hani bir gerilim ortaya çıkar evet, ama siz sakinliğinizi koruduğunuz takdirde hani burada bu gerilim ortadan da kalkabilir kolayca. O yüzden hani burada sorular sorarak olayı, durumu kavramak son derece önemli diyor. Gelelim üçüncü karta. Burada da iletişimle ilgili acaba gündeminiz nedir? Şimdi ay kartını görüyoruz. Şimdi ay kartı ee, yine sizin biraz gergin olduğunuzu, bir isteğiniz var ama e, aynı zamanda e, sizi geriyor da, bu endişelendiriyor, korkutuyor belki de. Yani bir korkunuzla yüzleşmeden bu isteğinizi gerçekleştiremeyeceksiniz. Böyle bir durum söz konusu olabilir ama akışta kalın diyor ay kartı. Yani bu belki de daha önceden planlanmış bir şeydir ve e, zaman yaklaştıkça sizde gerilim artıyordur, tırmanıyordur. Ama burada yapacak bir şeyiniz yok diyor. Yani yine gündemimize geliyoruz burada e, kılıç altılısı ile ilgili olarak. Hani siz eninde sonunda bu iki kulenin arasından geçeceksiniz. Hani burada artık hani kaçmanız mümkün değil. E, etrafından dolanmanız mümkün değil. Yani burada belki de e, içinizden gelen sese kulak vermelisiniz. E, bunların da güçleneceğini, size cesaret vereceğini söylüyor. Ve bunlar sadece sizin zihninizde köpürmüş olabilir. E, bu korkularınız, endişeleriniz, hiçbiriyle karşılaşmayabilirsiniz. Ve hatta orada sizi çok mutlu edecek bir fırsatla da karşılaşabilirsiniz. Çok memnun olacağınız e, bir durum da gerçekleşebilir. O yüzden burada e, akışta kalmak önemli e, diyor. Gelelim dördüncü karta. Burada da istekleriniz ya da ailenizle ilgili gündeminiz ve tavsiye konusu. Şimdi Tılsım Kraliçesini görüyoruz burada. Belki de bir kadın ön plana çıkacak olabilir. Bu kadınla belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Onun harici tabii ki burada bir gerginliği de e, görüyoruz aynı zamanda ay kartının yanında. Burada da diyor ki bakın, e, sizi geren, endişelendiren, korkutan şey her neyse bunu çevrenizdeki kişilere sorun, araştırın.
E, bunun yersiz olduğunu göreceksiniz zaten. Sizin bugünlerde güvende olmanız kaderiniz diyor. E, endişe etmenize gerek yok, rahat olun diyor. E, belki de bir konuda e, akıntıya karşı kürek çekiyormuşsunuz gibi bir hisse kapılıyor olabilirsiniz. Ama doğru yolda, doğru yolda olduğunuzdan emin olun, kendinizden şüphe etmeyin diyor aynı zamanda. Hani belki de bir şeyin olmasını bekliyorsunuz ama o günün bugün olmadığını da biliyorsunuz. Mesela sabırla beklemeniz gereken bir süreci de yaşıyor olabilirsiniz. Burada acele etmeyin, daha gözlemci olun, daha uysal ya da daha destekleyici pozisyonda kalmaya dikkat edin diyor. Gelelim beşinci karta. Burada da aşk ya da duygusal konulardaki gündeminizi göreceğiz. Burada da yeni bir saraylı kart çıktı. Şimdi e, tabii burada e, Kılıç Kraliçesini görüyoruz. Kılıç Kraliçesi biraz belki de soğuk rüzgarların estiği bir e, zamanın olabileceğini söylüyor. Fakat bunun da biraz gerekli olduğunu da söyler aynı zamanda. Yani burada belki de sizi manipüle etmeye çalışıyor olabilir partneriniz. Yani aynı fikirde olduğunuzu e, belki de e, sizden duymak istiyor olabilir. E, onun e, onunla aynı görüşte olduğunuzu e, sizden duymak istiyor olabilir ama yani burada eğer aynı görüşte değilseniz bunu açıkça ifade edebilmelisiniz diyor. Çünkü bunların her biri tabii ki dürüstlük içermeyen her türlü davranışımız, sözümüz, bunlar bir birikim halinde daha sonra patlayabilir. Ondan dolayı burada karşınızdaki kişi, yani tabii burada aşk konusu olduğunca partneriniz ne düşünür, ne hisseder, hani bunları çok da fazla dikkate almadan siz ne istiyorsunuz, aklınız mantığınız ne söylüyor, hani bunları dikkate alarak kararlar vermeniz gerektiğini söylüyor. Belki de bazı teklifleri reddetmeniz de gerekiyor olabilir burada. Aynı zamanda tabii ki size belki de hani bazı konulardan akıl vermiş olabilir, bazı bilgiler vermiş olabilir partneriniz. O da öyle biliyordur ama yani burada bir kötü niyet olmak zorunda değil elbette. Dolayısıyla siz burada bunları da araştırın diyor. Yani bağımlılık geliştirmeyin diyor burada. Bağlı olmak başka bir şeydir. Bağımlı olmak başka bir şeydir. Yani bu konularda da yine düşünmeniz gerektiğini söylüyor. Gelelim son karta. Burada sorumluluklarınızla ilgili gündeminiz nedir? Onu görmüş olacağız. Evet, burada bir ekip çalışmasını görüyoruz. Bakın, kupa onlusu. Şimdi burada tabii kendinize ait hissettiğiniz, benimsediğiniz kişilerle bir aradasınız. Arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız olabilir. Ve burada belki de sizin bu grup içerisinde olmaktan ne kadar mutlu olduğunuzu e, duymak istiyor olabilirler. Motivasyonları açısından belki de.
Ya da burada orada olduğunuzu bir şekilde hissettirmelisiniz diyor. Yani hani burada hani uzak olmayın, uzak davranmayın ya da bazı görüşleriniz varsa bunları ifade edin. Dahil olduğunuzu fark ettirin diyor. Ya da mesela burada yine ekip ruhunun önemli olduğunu söylüyor. Burada belki de birlikte bazı şeyleri yapmak yine bugünlerde çok daha güzel şeylerin ortaya çıkması bakımından önemli olabilir. Ya da ortak kararlar almak. Yani siz belki de bireysel tutum sergileme eğiliminde olabilirsiniz. Fakat dediğim gibi burada o grubun içinde olduğunuzu her türlü şekilde hissettirmeniz bugünlerde özellikle önemli olabilir. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Mükemmel insan yoktur ama belki de sen ona en yakın olansın. Kimse seni tahtından edemez. Ego yapmadığın sürece. Evet, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.